Teknoozel'den herkese merhaba. Bugün sizlerle farklı bir akıllı priz incelemesiyle birlikte olacağız. Piyasada şu an en uygun fiyatlı akıllı priz diyebiliriz. Fulltech'in Smart Plug modeli var. 3680 watt gücünde prize bağlantı yapabiliyorsunuz. Akım korumalı application kurup kullanabiliyorsunuz. Ayrıca sesli kontrol de var. Google Asistan ve Amazon Alexa ile bunu kullanabiliyorsunuz. Bu ürünün aynı zamanda diğer akıllı prizlerden ayıran bir tarafı da çektiği akımı görebiliyorsunuz. Watt olarak kullandığınız cihazın ne kadar akım çektiğini, güç kullandığını buradan görebiliyorsunuz uygulama üzerinden. Bu da çok güzel bir özellik. Fiyatı da oldukça uygun. Şimdi akıllı prizimizin kutusunu açalım. Kutu içeriğinden şey çıkmıyor zaten. Bir tane akıllı priz ve kullanma kılavuzu. Fulltech marka FSM1 model akıllı priz. Bunda güç ölçme özelliği var. Türkçe kullanım kılavuzu, Türkçe dil desteği yok. Türkçe olarak verilmemiş. Şurada aplikasyon kare kodu var. Onu okutarak kurabiliyorsunuz. Cihazı internet olmadan aç kapa olarak kullanabilirsiniz. Ancak Wi-Fi gerekli. Wi-Fi olmadan çalışmıyor. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursak 3680 watt 16 amper maksimum çıkış veriyor size. Bu da evdeki aletler için yeterli. Ancak tabii üçlü prize takıp da bu 16 amper veya 3680 wattı geçerseniz cihaza zarar verme ihtimaliniz de var. Veya cihaz kendini korumaya alır zaten. Çalışma sıcaklığı 0 ile 35 derece diyor. Şimdi uygulamaya da bir göz atalım. Şimdi Tuya'nın uygulamasını kurduğumuz zaman açıyoruz. Önce üyelik yapıyorsunuz. Üyeliğinizi tamamladıktan sonra cihaz ekle kısmına geliyoruz. Üyeliğin oluşturulmasını anlatmaya gerek yok. Cihaz ekle dediğimiz zaman manuel olarak burada elektrik ustası, bu uygulamanın desteklediği bütün cihazlar burada görünüyor. Aydınlatma, sensör, büyük ev aletleri, küçük ev aletleri, mutfak aletleri, kamera falan tür cihazların Bağlantı seçenekleri var. Akıllı prizimizi taktık. Taktıktan sonra prizlerden Wi-Fi prizi seçiyoruz. Wi-Fi ağı ve şifresini giriyoruz buradan. Şu an uygulamada da aynı şekilde yazıyor. 10 saniye bekletin diye butonu. Şu an bastıktan sonra şimdi reset butonuna 5 saniye basılı tutun diyor. Şu an kısa aralıklarla yanıp sönmeye başladı prizin Wi-Fi ışığı. Şimdi bu konumda ileri tuşuna basıyoruz. Yanıp sönmeyi kontrol edin diyor. Evet, tamam. Gösterge ışığı yavaş mı hızlı mı çalıyor, yanıp sönüyor diyor. Biz hızlı yandığını söylüyoruz. Şu an prizimiz ekleniyor. Wi-Fi ağına tanımlanıyor. Evet, şu an tanımlandı. Tanımlandıktan sonra böyle ışığın komple yanık halde olduğunu görebilirsiniz. Tamamlandı. Uygulamayı buradan inceleyecek olursak on-off düğmesiyle cihazımızı açıp kapatabiliyoruz. Kapattık. Açık konumda timer ayarları var. Buradan cihazın ne kadar süre sonra açılıp kapanabileceğini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan haftanın günlerine göre açılıp kapanma saatlerini programlamanız mümkün. Düzenli olarak açılıp kapanma saatlerini ayrıca ayarlayabiliyorsunuz. Random seçeneği var. Random'la mesela evden ayrıldınız. Karışık olarak ışıkları açıp kapatma ayarları var. Uygulamamız İngilizce. Türkçe seçeneği yok. Timer'ı gördük. Elektrik seçeneklerinden burada daha önce termosifona bağlamıştık biz. Bugün için 2.38 kW elektrik harcaması olmuş. Nisan ayı için baktığımızda bağlı olduğu cihazların sarfiyatlarını görebiliyorsunuz buradan. Mesela 1.75, 1.32, 1.77 ayın günlerine göre bu değerleri görebiliyorsunuz. Voltajı gösteriyor, 228 volt. Şu an herhangi bir cihaz bağlı olmadığı için 0 gösteriyor wattı harcamasını.
Set özelliklerinde de ekstra ayarlar, cihazın gösterge ışığını açıp kapatabiliyorsunuz. Wi-Fi ağına telefonunuz bağlandığı zaman ayrıca cihazın devreye girip çıkmasını da ayarlayabiliyorsunuz. Değişik senaryolar var. Işık modları açık kapalı, LED açık kapalı, onları ayarlayabiliyorsunuz. Evinizdeki cihazları uzaktan kontrol edebilmek için oldukça güzel bir cihaz. Fiyatı da uygun. Yani günümüzde artık her şey akıllı ev aletlerine dönüyor. Akıllı olmayan ev aletlerinizi de bu priz yardımıyla akıllı hale getirebilirsiniz. Şimdi prizimizi takalım ve çektiği wattı görelim. Prizi devreye aldık. Şu an üzerinden akım çekiliyor. Gördüğünüz gibi 1700 wattlık anlık akım çekiliyor şu anda. Onu mesela kapatmak istediğimizde on tuşunu off yaptığımız zaman cihaz elektrik harcamasını kesti. Ancak voltajı yine gösteriyor. Ürünle ilgili incelememiz bu kadar. Bundan sonraki incelemelerde tekrar beraber olmak üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.